Evet arkadaşlar, yine geldik, benzincide başlattık videoyu. Makine yılan yılan, korktun mu? Korkmadın mı? Abi şöyle vereyim. Kolay gelsin. Şimdi diyeceksiniz ki eldiven takmadım mı kuntrek? Arkadaşlar eldiveni içime soktum. Yani montun içine. Yolumuz uzun, üzülmeyelim. İtfaiye araçları hala geçiyor la. Demek ki yangın büyük he. Arkadaşlar duman var et şeyde ama. Oo, şurası yanıyor. Vıy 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 vıy. Aga be, geçmiş olsun la, yangın ne kadar kötü bir şey ya. Ananı satayım Yunus. Oğlum tam da plakayı kapattım ha. Ya ben de ayrı bir salağım. Yok, kırmızı ışıkta bekliyorum, niye plakayı kapatıyorum? Ulan tam kontrayım ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu sizlerden tam on bin like bekliyorum. Tekrardan hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Biraz enerjik girelim ya videolara. Öyle değil mi ya? Woo! Motor uçuyor. Motor uçuyor. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Motorumuza detaylı temizlik, ekstradan fren hidrolikleri vesaire vesaire hidroliklerimiz de değişiyor. Zincir temizliğiydi, zincir yağlanmasıydı, onlar da gerçekleşecek. Ve makinenin tek eksiği, tek eksiği ne? Ne? Tabii ki de lastik. Lastiği de artık bir sonraki videolarda halledeceğiz, öyle söyleyeyim. Ulan ne kadar uğraştım şu motorla ya. Yani Instagram'dan takip eden kontraktör bile artık bıktı, motoru aldığından beri tamirciden çıkamadın diyorlar ama arkadaşlar keyfe keder modifiye bakım işlerini yapıyorum yani, çok şükür yolda bırakmadı kontrolümüzü bizi, gidişinde gidişinde hiçbir sıkıntı yok. Yani makine zımba oldu, öyle söyleyeyim. Makine harbiden zımba oldu. İddia ediyorum bin ararlar arasında da en hızlısı bu. iki bin on beş modelleri diyelim, çok da büyük konuşmayalım. Woo! Gideceğimiz yer arkadaşlar bu arada biliyorsunuz zaten R yirmi beş videosundan temiz motor. Karşı tarafta köprüyü falan geçeceğiz bugün yine. Ve olmazsa olmazımız trafiğimiz.
Trafik olmazsa olmaz dayı. Aga be, çekiciye yüklemişler plakasız motoru. Gidiyor. Motor bir önceki videoda sanırsam bir kendine gelmişti. <laughs> Motor gerçekten kendine geldi bu arada arkadaşlar. Şaka maka değil. Bu arada arkadaşlar ön frenlerimiz de değişiyor. Çok iyi bir balata aldım E B C'den. Sinterli falan. O balata yerinde normalde tamircide de değiştirebilirdim de. Oraya güzel bir yıkayıp temizleyip değiştirmek daha mantıklı, daha iyi tutar. Şu önümüzü de kapatalım babuş. Hop lan. Arka iyi kaymadın ha. Göt atı hakimiyeti kaybedeceğiz, giremeyeceğiz biz. Ya şu kornam çalışmıyor, çıldıracağım ya. Mekana geldik arkadaşlar. Arka taraftan giriş yapıyoruz. Şurada soğusun. Aa, yüz yetmiş altı kilometre oldu. Biz depoyu fullledik, yine sıfırlamayı unuttuk. Motorumuzun hali bu. Leş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gele.
Merhaba.
Burada bir G S R bin var. Maşallah. Beni tokatlayan motor. Ama tabi bu haliyle zannetmiyorum tokatlayabileceğini ama.
İşler değişti mi diyorsun?
<laughs> İşler değişti artık. Balata değişti. Koray abi kolay gelsin. Selam gönder.
Teşekkür ediyoruz. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Makineyi çekmişsin mekana.
Makine hasar tespiti yapıyoruz. Bu hale nasıl geldi onu düşünüyoruz.
Ne olmuş ki ya? <laughs> Evet, bugün ne yapacağız? Detaylı temizlik yapacağız. Zincir yağlanacak. Fren hidrolikleri değişecek.
Fren en önemlisi.
Ve ön balatalar zımba olacak diyoruz.
Değişmesi gerekiyor abi.
Arkadaşlar işe ilkten e, balataları değiştirmekle başladık. Koray abi alet nasıl?
Gayet iyi. Yerinde bir seçim olmuş.
Güzel değil mi? Vallahi kıydık paraya ya. Çıkan çamura bak. Şunlar da arkadaşlar eski balata bitmeye yakın.
Yeni balatalarımız.
Arka kalkar mı?
Arkada kalkar.
Koray abi nasıl? Hidrolik. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Valla ustamız su var dedi ama su olunca ne oluyor?
Evet.
Daha mı iyi?
Bir bakalım şöyle. Evet, bütün ışıkları yaktın İsmail.
Kötü. İyi, çok iyi demek değil mi o?
Çok iyi demek aynen. Bir daha ömür boyu değişmesine gerek yok. Yani.
Bu mo motoru var ya, hiç bakım yapmamışlar ya.
Neyse ki sen yapıyorsun yani.
Vallahi.
Buradaki çamuru birazdan
Bembeyaz yapacağız.
olması gerektiği hale getireceğiz.
Mehmet abi tahliye işlemlerini başlatacaksın herhalde.
Evet.
Tahliye işlemlerini başlatıyoruz şimdi.
Fren performansını, tutuşunu, hissiyatını yüzde yirmi yüzde otuz oranında değiştirir. Şimdi bakalım sen de farkını hissedeceksin zaten.
Yolda ben duygu ve düşüncelerimi aktarırım artık.
Normali şöyle, ben sana göstereyim. Olması gereken budur.
Normali.
Ürünümüz putoline arkadaşlar. Her yerde putoline. Biliyorsunuz motorumuzun yağı da putoline. Burada ne işlem uyguluyoruz Koray Bey?
Burada frene hava yaptırmadan hidrolik değişimi yapacağız.
Pompalıyorsunuz.
Pompalıyoruz.
Bu yağ şey hidrolik yağ aşağı gidecek. Buradan tahliye olacak sanırım.
Evet, buradaki tüm sistemdeki hidroliği tahliye edeceğiz ve yenisini ekleyeceğiz.
Evet, ufaktan gelmeye başladık Koray abi. Akıyor.
Gördüğün gibi.
Evet. Bu arada arkadaşlar arka tarafa geçtik. Arka tarafın içini görüyorsunuz. Yine leş gibi ön tarafı bitirdik. Yumuşacık oldu. Bakalım frenleme şiddetinde bir performans artışı olacak mı? Bakıyor. Vay. Ama yani böyle ikinci el motor alıyorsan dostum bir, bir bakımını yaptıracaksın yani.
Her zaman. Her zaman. Yani çok yakın bir tanıdığından almadığın sürece, emin olmadığın sürece dün yaptırdım dese bile mutlaka kontrol ettirin.
Evet. Bu arada normalde var ya, ben bunu hani bir servise bıraksam şu işlemlerini biliyorsunuz zaten, modifiyesi olsun, ağır bakımı olsun.
Ha, o zaman
Bir servise bıraktığım zaman var ya, şu an ödediğim paranın iki katını çok rahat bir şekilde ödeyecektim. Yani fiyatlarını söylesem mi bilmiyorum. Ama hep parçaları uygun fiyata aldım. İndirimli bir şekilde. Normalde serviste yaptırsam vıy.
İman gücüyle çeviriyoruz şu anda.
Ya bu ses geliyorsa arkadaşlar bilin ki zinciriniz yağsız. Zincirimizi de yine Putoline'dan zincir yağıyla yağlayacağız. Çatır çutur olacak. Makine de güzel durdu buraya be. Zincirimiz temizlendi, yağlanıyor.
Kesinlikle motosikleti çalıştırıp yapmıyoruz bu işlemi. Yoksa parmaklarımıza veda edebiliriz.
Jant da kendine gelmiş. Makine mermi oldu, pırıl pırıl oldu. Zaten kas kamerasına da geçeceğim. O zaman kapatacağım videoyu. Şimdi kapatmayacağım. Yani makine aynı sıfır gibi şu anda. Öyle değil mi?
Evet, tüm bakımları yapılmış oldu.
<laughs> Gerçekten.
Temizliğini de yaptık.
Harbiden binilecek bir motor kıvamına geldi artık. Haydi arkadaşlar kas kamerasına geçelim. Çalıştırır mı burada?
Lastiklerin soğuk, dikkat et.
Tamam. Hadi eyvallah abi.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Arkadaşlar bir ön freni bir deneyelim bakalım ya. Oo. Ananı satayım, lastik direkt kilitledi lan. Oo, lastik gerçi soğuk ama birazdan tekrar denerim.
Güzel. Fark var la. Fark var, olmaz mı? Balataları da değiştirdik zaten. E bırakın da olsun. <laughs> Bir navigasyona bakalım, Maltepe'ye geçeceğim. Vallahi frenleri yaptırdığımız iyi oldu ya. O yumuşacık olmuş lan. Yani önceden gidiyordu, durmuyordu. Artık gidecek hem de duracak gibi ha. Vıy. Vıy. Tek geriye kalan lastikler, lastikler, lastikler. Ulan ne bakım yaptık sana be. Gerçekten motoru yeniden doğdurduk yani. Normalde başkası olsa var ya, sadece benzinini atıp gider ha. Biz motora bebeğimiz gibi bakıyoruz. Bu trafik nedir abi bu kadar? Şansıma tükürüm değil mi? Aldığımdan beri de en temiz hali bu şekilde. <laughs> Motoru ama bundan sonra hep temizleyeceğim ya. Gerçekten bundan sonra motora hak ettiği değeri vereceğim. Ba- bana bazen diyor, bana niye hak ettiğim değeri vermiyorsun diyor. Ben diyor o kadar seni diyor taşıyorum diyor. Ulan hayvan herif diyor. Kilo da aldın diyor. Kuntrek diyor, bak hızlı da gidiyorum artık diyor. Tamam lan. Tamam lan. Oğlum kızma lan. Oo. Teşekkürler, teşekkürler. Yol basmalık değil. Çok trafik var. Yani frenlere güvenip de basmaya gerek yok. Sağa girmezsin değil mi dayı? Oha! Oha! Oğlum yüksek hızlarda esas belli etti la kendini. Bir dakika. Bir daha basıp fren yapacağım. La bayağı fark etti. Ananı satayım. Ananı satayım. Bir şey diyeceğim. Yüksek hızda ben buna köklersem takla atarım. Net söylüyorum. Vuy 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 vuy. Taklaya geliriz abi biz bu motorla. <laughs> Ön lastiğin iyi olması lazım. Kayar da. Kayar, yan yatar motor. Kornamız çalışmıyor. Çıkın. Arkadaşlar umarım detaylı temizlik videosu hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda videoların devamı devamı için bu videoya on bin like bekliyorum sizlerden. Yalnız harbiden güzel oldu lan. Oh be. Cidden güzel oldu fren. Hani arka fren tamam, arka fren önceden de iyiydi. Böyle kaydırmaya kaydırıyordu da. Ön fren harbiden güzel oldu bak. yüzde elliden falan, yüzde elli civarında yani e, daha iyi bir tutuş sağlıyor şu an. Belki de daha fazla yani. Ve yumuşacık. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim mi? Kendiniz... Oha, orada da kapı açmazsın. Ayu! En korktuğum şey ya.
Ananı satayım. Aa, her videoda redline'la kapatacaktık. O zaman hepinize gelsin dört yüz elli K. Hedefimiz bir milyon. Hayalimiz bir milyon. Hayırlısı be gülüm. Gidiyor be alet. Videoyu da kapatasım gelmiyor. Haydi arkadaşlar, bu videoyu sizlerden tam on bin like bekliyorum. Abone ol, abone değilseniz ana sayfaya düşüyorsa videolarımız, yani abone oluverin arkadaşlar. Bazı videolarımız çünkü önerilenlere düşmüyor. Bildirimleri de açıverin ki bildirim alıverirseniz. Yanında çıkan diğer videolarıma tıklayarak da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Paylaşırsanız da sevinirim videoyu vallahi. Çok mutlu olurum. Aa, buradan direkt girebilirdik ya. Vitesi. Bu motorda geri vites varmış la. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar.